Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ve yeni bir modelle yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere güzel bir oya modeli hazırladım. Videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesine ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben bugün sizlere hazırladığım modeli üç renk kullandım. Çimenli, çimenli yeşili, motifini pembe ve kırık beyaz yaptım arkadaşlar. Ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu üç rengi seçtim. Siz yapmak isterseniz yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerden renk seçimini yapıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi. Düz yazmaya da yapmak isterseniz yine aynı şekilde kendi zevkinize göre renk ayarını yapıp yapabileceğinizi düşündüğüm güzel ve hoş duran bir model oldu arkadaşlar. Kullandığım tığım yirmi bir numara. Bugün sizlere hazırladığım ve şimdi sizinle birlikte bir motifini yapacağım modelim de bu arkadaşlar. Sizlere bugün bu modeli hazırladım ve bu modeli anlatacağım. Şöyle gördüğünüz gibi gerçekten yine güzel duran bir model oldu arkadaşlar. Şunu da belirttikten sonra yapımına geçeceğim. Ben ara boşluğunu genelde dar tutuyorum. Siz ara boşluğunu genişletmek isterseniz araya yerleştirdiğim pırpır sayısını çoğaltarak genişletebilirsiniz arkadaşlar. Ben bu iki motifin arasına bir, iki, üç, dört, beş tane yerleştirmişim. Siz sayıyı çoğalttıkça ara boşluğu da o kadar genişleyecek arkadaşlar. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. Öncelikle sizlere çimenini anlatacağım. Sürçülisan edersem şimdiden affola. Evet arkadaşlar, sizinle birlikte yeni başlamış gibi tığ batıya giriş yaptım. Bu arada tığlamayı üç zincir çekerek yaptım arkadaşlar. Genelde üç zincir çekerek yapıyorum. Sık iğne ile ipimi sabitledikten sonra bir, iki ve üç tane zincir iki kez doluyorum. Sıradaki kutucuğa giriş yaptım. iki, iki, iki çekip üçlü trabzan yaptım arkadaşlar. Ve bir, iki, üç, dört, beş tane zincir yaptığım üçlü trabzan yanından giriş yaptım. Sık iğne işlemiyle kapattım. Ardından yine giriş yapıp iki tane daha sık iğne yapıyoruz arkadaşlar ve bu iki oldu. Şimdi sıradaki kutucuğa giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattım. Yeniden üç zincir, iki kez doladım ve sıradaki kutucuğa giriş yaptım. iki, iki, iki çekip üçlü trabzan yaptım. Ve yine beş zincir, üçlü trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Ardından yine giriş yapıyorum. Çekip kapatıyorum iki kez. Ve yine sıradaki kutucuğa giriş yapıp kapattım. Şöyle gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş tane yapmış oldum.
Ve şimdi bir, iki, üç, dört ve beş tane zincir iki kez doluyorum. Sıradaki kutucuğu boş bırakıp iki C giriş yapıyorum ve iki, iki, iki çekip kapattım. Yeniden iki kez doladım. Aynı kutucuğa giriş yaptım ve iki, iki, iki çekip kapattım. Aynı kutucuğa beş tane üçlü trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Ve bu beş oldu. Şimdi modeli ters çeviriyorum. sekiz tane zincir çekip yuvayı oluşturacağım. Ve bu sekiz. İlk yaptığım üçlü trabzan tepesinden giriş yaptım ve sık iğne işlemiyle sabitledim arkadaşlar. Modeli şimdi ön yüze çevirdim. Ve yuvaya yaptığım yuvaya sık iğne işlemiyle giriş yapıyorum arkadaşlar. Ardından bir, iki, üç, dört ve beş tane zincir. üç kez doluyorum arkadaşlar ve giriş yaptım. iki, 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 iki çekip kapattım arkadaşlar. Ve şimdi bir, iki, üç, dört ve beş tane zincir yaptım. Trabzan yandan giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Yeniden beş zincir ve giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Yeniden beş zincir ve giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım arkadaşlar. bir, iki, üç tane beş zincirden oluşan pırpır yaptım. Ardından yine aynı yere giriş yapıp ard arda beş tane sık iğne yapıyoruz. dört ve bu beş oldu arkadaşlar. Yuvaya giriş yaptım. Sık iğne işlemiyle ardından bir tane daha sık iğne yapıyorum. Ve şimdi bir, iki, üç zincir. iki kez doladım. Yuvaya giriş yaptım ve iki, iki, iki çekip üçlü trabzan yaptım. Ve şimdi bir, iki, üç, dört, beş ve altı zincir yaptığım üçlü trabzan yandan giriş yapıyorum. Sık iğne işlemiyle kapattım arkadaşlar. altı tane zincir motifin yuvasını oluşturacak. Ardından tekrar aynı yere giriş yapıp iki tane daha sık iğne yapıyorum arkadaşlar ve bu iki oldu. Yeniden yuvaya sık iğne işlemiyle giriş yaptım. Ardından üç tane daha sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Yuvaya giriş yapıp çekip kapatıyorum. Ve bu üç oldu. Ve şimdi bir, iki, üç, dört ve beş tane zincir.
Tığ batıda ilk kutucuğu boş bırakıyorum arkadaşlar. Sıradaki ve ikincisine giriş yaptım. Sık iğne işlemiyle kapattım. Ardından bir, iki ve üç tane zincir iki kez doladım. Sıradaki kutucuğa giriş yaptım ve iki, iki, iki çekip kapattım ve şimdi beş tane zincir ve yaptığım üçlü trabzan yandan giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ardından yine iki tane daha sık iğne yaptım arkadaşlar ve sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yeniden üç zincir iki kez doladım. Evet arkadaşlar, modelimizin çimeni böyle devam ediyor. Şunu da yaptıktan sonra motif aşamasına geçeceğim. Gördüğünüz gibi yapmış oldum. Çimenimiz böyle arkadaşlar. Ben şimdi motifine geçeceğim. Evet arkadaşlar, ipimi bağladım bir ilmekle ve modeli aldım. Ters çeviriyorum. Hemen motifin yanındaki pırpırın tepesinde oluşan beş tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum arkadaşlar. Sık iğne ile ipimi sabitledikten sonra bir tane zincir çekiyorum ve iki kez doladıktan sonra yaptığım yuvanın içine giriş yapıyorum arkadaşlar ve iki, iki, iki çekip kapattım. Üçlü trabzan yaptım. Bir tane zincir çekiyorum ve ara geçişte şu uzunlukta bir tane örümcek yapıyoruz arkadaşlar. Tekli ipin içine giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım ve yeniden iki kez doladım. Yine aynı yuvaya giriş yapıyorum ve iki, iki, iki çekip kapattım. Yine bir tane zincir. Ara geçişte yine aynı uzunlukta bir tane örümcek. Tekli ipin içine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yine iki tane iki kez doladıktan sonra yuvaya giriş yapıyorum ve iki, iki, iki çekip üçlü trabzan yaptım. Yeniden bir tane zincir çektikten sonra yine aynı uzunlukta örümcek yapıyoruz. Örümcekler yuva olacak arkadaşlar. beş tane yapıyoruz ve bu beşinci olacak. Yine iki kez doladıktan sonra yuvaya giriş yaptım ve iki iki çekip üçlü trabzan yapıyorum arkadaşlar. Ardından şurada üç tane beş zincirden oluşan pırpır yapmıştık arkadaşlar. İlki değil, ikinci değil, üçüncüsüne giriş yapıyoruz. Bana göre şu anda sağdan ilkine girmiş oldum. Ve sık iğne ile kapattıktan sonra modeli ön yüze çeviriyorum. Ve yaptığım Örümceğin ilkine giriş yapıyorum. Şöyle sıradakine sık iğne işlemiyle ardından bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Yine aynı yere giriş yapıp pırpır yapmaya başladım arkadaşlar. Her birine beş tane zincirden oluşan dört tane pırpır yapıyoruz. beş zincir çekip giriş yapıp sık iğne ile kapatıyoruz arkadaşlar. Ve bu dördüncü. İlkini yapmış oldum. Şimdi ikincisine giriş yapıyorum. Yine iki tane ipini alacak şekilde. Giriş yaptıktan sonra sık iğne ile ardından beş tane zincir çekip devam ediyoruz arkadaşlar. Ve bu dört oldu. Üçüncü yuvaya giriş yaptım. Yine aynı şekilde iki tane ipini alacak şekilde giriş yaptıktan sonra yine beş tane zincir çekip devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi modelimiz yine kolay bir model. Tüm videolarda söylüyorum. Genelde tüm modeller kolay arkadaşlar. Yeter ki eliniz yatkın olsun. Eliniz yatkınsa tüm modelleri rahatlıkla yapabilirsiniz. Ben kanalımda sevdiğim modelleri küçük değişikliklerle anlatmaya çalışıyorum sizlere arkadaşlar. Ve bu şekilde anlatıyorum. Bununla ilgili de herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu ve olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Beğendiğiniz videolara like atmayı unutmayın. Abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz de beni desteklemiş olursunuz arkadaşlar. Dediğim gibi herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu ve olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız çok sevinirim. Ve bu sonuncu arkadaşlar yeniden giriş yaptım. beş tane zinciri sık iğne ile bağladıktan sonra ilk ipimi sabitlediğim pırpırın tepesinden yine giriş yapıyorum. Ve ipimi sabitledikten sonra yeniden bir tane zincir çekip ipimi kesip koparıyorum. Modelimiz bu kadar. Evet arkadaşlar, şunu da hemen yakacağım.
Şöyle elimle bir düzelteyim. Şu anda model ütüsüz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine zarif ve güzel duran bir model oldu. Ben bugün sizlere bunu anlatmak istedim. Ve kolay, güzel bir model arkadaşlar. Ben sizlere anlatmak amacıyla bu iki rengi seçtim motiflerine. Siz çoğaltabilirsiniz veya tek renkle de yapabilirsiniz arkadaşlar motiflerini. Dediğim gibi sizin zevkinize kalan bir şey. Kendi zevkinize göre renk ayarını yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu renkleri seçtim sizlere anlatmak amacıyla. Gördüğünüz gibi güzel durdu. Şu anda modelimiz ütüsüz arkadaşlar. Ütülendikten sonra tabiri caizse kalıp gibi duracak. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup like atmayı unutmayın. Sürçülisan ettiysem affola. Yeni bir videoda buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.